Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyfiniz ve neşeniz yerindedir. Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında da Twitch linki var. Oradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Spike'tan işimizi alalım.
Hey, Spike? I'm Crane.
Ben Crane. Heh, bir vasıfsız işi daha tam da ihtiyacım olan şeydi.
Just what I need. Laura, your neighbor. All right, shut up and pay attention.
Neyse, sus ve dinle. İki çeşit hava yardım var.
There are two types of airdrops. One has food, first aid supplies, survival gear and such.
Birinde yiyecek, ilk yardım ve hayatta kalma malzemeleri gibi şeyler oluyor.
The other kind is filled with antizin.
Diğer çeşit ise antizin dolu.
GRE sends in a one-way video feed that lets us know when they're on the way.
DAO bunlardan yolladıkları zaman haber vermek için tek yönlü bir video kaydı yollar.
But the trouble is, the airdrops with antizin keep getting raided by Rais's thugs.
Sorun şu ki içinde antizin olan hava yardımları sürekli A'nın haydutları yağmalıyor.
Without antizin, we're basically screwed.
Antizin olmazsa da resmen öldük demektir.
Rais and his boys only operate during the day because going out after dark is a dandy way to get killed.
A ve adamları sadece gündüzleri çalışıyorlar çünkü hava karardıktan sonra dışarı çıkmak ölmek için 10 numara bir yol.
But the next two antizin drops are coming down right at sunset tonight.
Fakat sıradaki iki antizin yardım bu gece tam gün batımı da gelecek ve Brecken onların peşinden gitmek istiyor.
Brecken needs to go after them. This may be our only chance to reach the airdrop.
Bu bizim hava yardımına ulaşabilmemiz için yol.
What's my part here?
Benim burada üzerime düşen ne?
Well, as I said, going out at night is basically suicide.
Dediğim gibi eğer ben haftalardır orada güvenli bölgeler ve tuzaklar kuruyor olmasaydım gece vakti dışarı çıkmak intihar olurdu.
Or it would be if I hadn't been setting up safe zones and traps out there for weeks now, which I have.
Niye? Gece ne oluyor?
Brecken and his team will be okay tonight so long as you get out there now and arm those traps.
Oraya gidip o tuzakları kurduğun takdirde Brecken ve ekibi bu geceyi atlatırlar. Senin
That's your part.
All right.
üzerine düşen de bu. Peki bunlar ne tuzakları ve onları nasıl kuracağım?
What are these traps and how do I arm them?
You'll see. I'll be talking you through it.
Göreceksin. Seni yönlendireceğim.
Just remember, without these traps, Brecken won't survive the night.
Unutma. O tuzaklar olmadan Brecken sabahı göremez.
And if he doesn't come back with antizin, we are lost.
Antizinle geri dönmediği takdirde de hepimiz ölmüş sayılırız.
Before you head out there, grab some firecrackers.
Dışarı çıkmadan önce biraz çatapat al. Onları kendine şey...
Made them myself. They'll make a fine distraction if you get in trouble.
Çatapat taşı mı? Tamam. <clears throat> Üretim bileşeni, silah, para bulmak ve cesetleri yaz, sandıkları terk edilmiş araçları, eşya parçaları, hatta çöp kutularını aya. Tamam ha, yağmalama. Tamam lan, çık bundan, ben bunu niye izliyorum? Yağmalamayı biliyorsun. Şimdi boru anahtarından falan ziyade benim kullanmamış bir becerim varmış. Şimdi AFZD aşaması. Ha, bunun içindeymiş zaten. Tamam, bunu bir gör. Ya bunu mu açabiliyoruz? Hayatta kalma başlangıç seti. Hayatta kalmak için en basit şeyler üretmeyi öğren. Maymuncuk, çatapat, basit nice yıldızı ve molotof kokteyli. Tamam. Bu bitti mi? Tamam, kullandık. Hadi gidelim. Şuraya bir zıpla. Selamun aleyküm. Ulan dur dur dur. Gideceğimiz yer şurası. Tamam. Yeni bir eşya mi?
Okay, first, the car.
Tamam. İlk olarak araba kapı aç ve aküye bağla.
Open the hood, connect the battery, that'll arm the trap.
Böylece tuzağı kurmuş olacaksın. Tamam. Tuzak ne? Yani yeşille kırmızı şey yanıyor.
Jade here. Is anyone outside right now?
Jade konuşuyor. Şu an dışarıda olan var mı?
Urgent help needed.
Acil yardım gerekiyor. Ne yardımı gerekiyor Jade?
I'm outside. I'm working for Spike.
You're Crane, right?
Sen Crane'sin değil mi?
Listen, our runner's trying to secure one of our safe houses for Brecken's mission.
Koşucularımızdan biri. Brecken görev için bir sığınağı güvenli hale getirmeye çalışıyor.
He's in a courtyard by Vefa and Mimar, surrounded by zombies.
Adam Vefa ve ne? Adam Vefa ve Mirmar'ın orada bir avluda etrafında zombiler
We've got to help him.
All right, I'm on it.
sarmış. Ona yardım edebilir misin? Hallederim, sıkıntı yok. Mahsur kalan AFS diye yardım et. Tamam. Şimdi bak şuradan hop şöyle parkur style çatıya zıplıyoruz. Şunun üstüne tutabilir misin? Tuttun. Helal olsun sana Crane. Bak şimdi şuradan şuraya zıpla. Çok aferin. Aha bak hazır gelmişken şunu da aç. Tamam al. Başka burada bir şey var mı? Şurada bir şey çıkar mı? Al metal parçayı da. Başka bir şey var mı? Al plastiği de al. Bir şeyler üretiriz. Şimdi şu kapıyı açsana lan. Selamın aleyküm. İşte dayı çekil önümden. Çekil, işim var. İşim acele. Sizle uğraşamam. Selamun aleyküm. Şuradan zıplarım. Şöyle girerim. Şuradan zıplar. Şunun üstünden baba buraya mı gelecektik lan? He, buraya gelecekmişiz zaten. Hop.
Okay, Jade, I'm here, along with some infected.
Selamünaleyküm. Ben geldim ve burada birkaç marazlı var.
Watch yourself, Crane.
Tamam. Şş, abim selamünaleyküm ya da ablam mı demeliydim. Gel buraya gel gel. Kafatasını öyle yararlar ikiye bacım. Şu üstünü bir arayabilir miyim? 9 dolar. Sende 9 dolar niye var acaba? Ben onu anlamadım. Sigara. Demek ki arada siz de içiyorsunuz ya. Tüttürüyorsunuz. Burada bir şey var mı? Şöyle bir bakalım. Aha burası var. Çöpü tara bakayım. Çivili tahta al abi. Kaplama tahtası al abi. Uuu, metal masaya al abi. Su borusu al. Bu üstümdekiler kırılırsa işime yarar. Aç kapıyı. Oo, bizim adam da marazlı olmuş.
Oh, man, I think it's too late for this guy.
Shit. All right. Finish it.
Okay, it's done.
Ayarlanabilir anahtar. Tamam, o iş bizde. O iş bizde.
You had no choice. He wasn't human anymore.
Başka o artık insan değil. Şimdi acele et. Tamam.
Now hurry. You still need to turn on the lights.
Burası tamam.
That's the only way to make this place safe at night.
Mekanın gece vakti güvenli olmasının başka yolu yok. Tamam. Işıkları neyle açacağız? Şu mu ışıkları açıyor? Aynen. Tamam. Burası güvenli bölge mi oldu şimdi? Burada yatıp uyuyabiliriz.
Ah, shit.
Doğa mı arıyor lan bizi? Binanın çatısına çık ve doğa ile bağlantı kur.
How's it coming? Got the lights on?
Nasıl gidiyor? Işıklar yandı mı? Yandı yandı bebeğim. Oyuncu zulası diye bir şey var. Tamam, bunlar bizim kıyafetlerimiz mi varmış? Ha, bunu biz şu an giyiyoruz herhalde. Çocukların adamı kıyafeti. Ya bu şehir kaşifi güzel. Tamam. Depoda bizim neyimiz var? Sırt çantamda. Dur. Bunları depoya, bazılarını depoya koyabilirim aslında. Bunu depoya yolla abi, masa ayağının birini.
Şu boruyu da depoya yolla. Şu masa ayağı niye depoya gitmedi? Heh. Paslı boru anahtarı. Su borusu. Kaplama ayarlanabilir anahtar dursun. Çivili tahta da dursun. Şu su borusunu da yolla ya. Hacı boru anahtarı da gitsin. Tamam, bunlar depoya gitsin.
Almost. Just give me a second.
Neredeyse hallettim. Bir saniye. Şuradan zıplayabilir miyim? W ve S tuşlarıyla direklerde aşağı yukarı hareket edebilirsin. Hey, bak direklere tırmanabiliyormuş. Tamam. Bunu öğrenmem güzel oldu. Abicim şuraya atlayacağım ben. Heh. Hop. İşte bu. Adamsın Crane.
Crane here.
Crane konuşuyor.
Report.
Rapor ver.
Okay, I met this doctor, scientist type.
Bilim adamı gibi bir doktorla tanıştım.
I've got him set up in a sort of research trailer, and he's working on a cure for the virus.
Onun araştırma yapması için virüse karşı bir tedavi bulmaya çalışıyor. Adı Zere.
His name is Zere. Hello? Do you copy?
Duyuyor musun? Orada mısın?
Affirmative.
Evet, ikinci hedefin eklendi.
Secondary objective added.
Kimliğini ifşa etme ve adamın bütün araştırmalarını ele geçir.
Maintain your cover and secure all of his research.
Anlaşıldı mı?
Acknowledge.
Your stolen file still takes top priority though, right?
Öncelik hala çalınan dosyanızda ama, değil mi?
Affirmative. We find it unlikely that a single researcher working out of a trailer could produce any significant results.
Evet, bizce tek başına bir trailerde çalışan bir araştırmacının kayda değer sonuçlar elde etmesi imkansız. Ama bir şey bulacak olursa görmek istiyoruz.
But if he does, we want to see it.
Tamam. Biz bunların ayakçılığını yapıyoruz gibi bir şey geliyor.
Jade, it's done.
Good. We'll need to prepare more places like that one. We've got more spots picked out for future safe zones.
Tamam. İlerisi için güvenli bölge oluşturacak başka noktalar belirleyecek.
Spike will mark them on your map later.
Spike onları daha sonra haritada işaretleyecek. Tamam, bu çok önemli değil.
And Crane, thank you.
Şimdi göreve gideceğim, hadi.
Back to you, Spike.
O zaman bir şey söyleyeceğim. Bu adam öldüğüne göre
Right now, you need to get back to our main task and arm the next trap. There's another car close by.
bu adamın işini bize aldık. Başka bir araba daha var.
Got it.
Nerede araba, göster. İki tane varmış lan araba. Selamun aleyküm.
Infected are all over the street.
Şöyle zıplayabilir miyim?
So what does that tell you? Keep off the street. Try to stay on the rooftops where they can't reach you.
Bundan ne anlıyorsun? Sokak uzak dur. Sana ulaşamayacakları çatıda kalmaya devam et.
They're all around the car, Spike.
You still have some firecrackers, don't you?
Bak burası kırılacak gibime geliyor. Aha, kırılmadı. Tamam. Yanında hala çatapat var değil mi?
Just throw some into the crowd. Those dead bastards are easily distracted.
Kalabalığa doğru birazını at. Ölü piç buralara dikkatini çok kolay dağıtır. Ve ben bu radyoyu niye açtım? Çatapatları bir tuşuyla hazırla. Orta fare tuşuyla da fırlat. Tamam. Tamam lan, anladık. Açtık lan. Bir tane daha su borusu. Bir tane de kahve. Tamam, bu kahveyi satarım ben. Arabalar nerede? Şurada. Ulan ikisi de buradaymış. Şuraya bir çatapat atabilir miyim? Çok teşekkürler.
Durun bir saniye, bir saniye. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.
All done with the car, Spike.
Tamam, araba işi tamam. Şuranın çatısından kaç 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 kaç.
Keep on like that, you just might make it. The next trap's spot.
Selamun aleyküm.
I shouldn't have to tell you, but don't get caught out in the open.
Bunu söylemez ama yine de sakın açıkta yakalanayım deme. Neye açıkta yakalanmayacağım lan? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, hop. Bir saniye.
Spike, these freaks are everywhere. If I need to use a trap, how do I activate it?
You can't. I told you, they're only for the night mission.
Tuzak gece görevi için mi?
Shit. Okay.
Yalnız gece olmaya başladı farkındaysan. Buraya mı çıkacağım? Hop. Parkur. Parkur benim işim hacı. Oraya nasıl gideceğim lan? Şuradan tırmanabilir mi acaba? Dur lan, yanlış yere gidiyorsun. Hah. Bunun çatısına tırmandık. Şuraya atla bakayım bir.
Quite a contraption you got here.
Çok acayip bir düzenek kurmuşsun.
3 times brighter than an ordinary streetlight.
Normal sokak lambasının 3 kat daha parlak.
Gives the effect white sunburn.
Marazları kavuruyor desen yeridir. Daha fazla aygıt kur. Abicim bak ağzınızı burnunuzu kıracağım. Öyle çıkmayın bir yandan. Evet. Çok güzel bir şey oldu. Hepsinin dikkatini çektik. Şuradaymış lan. Ben buraya boşuna geldim. Abicim şuraya bir çıkar mısın ya? Abicim selamun aleyküm. Beni bir rahat bırakın. Diğerleri nerede? Biri şurada, biri orada. Tamam. Oraya da şuradan zıplayacağız. Tamam, anladım. Şuraya tutunacağım. Buradan şuna mı zıplayacağım? Düşme lan, düşme. Heh.
Okay, lights are all set.
Işıkların hepsi tamam mı lan? Şurada bir tane daha ışık gösteriyordu. Sıradaki tuzak için hazırlan. Acele etsen iyi olur. Ben bir aşağı atlayabilir miyim? As, ayağımız gitti ya. Çöp yığını da varmış. Allah kahretsin.
Bu lamba değil mi ya? Yüksek voltaj diyor. Tamam, açtık hacı. Aa, bu söndü.
Fuck, Spike, the whole goddamn district went down. What the hell's going on?
Oh, not again.
Yakında bir trafo merkezi var.
All right, listen.
Gidip oraya bak.
There's a power substation near you. Go check it out.
Nerede? Trafo yeri nerede? Şurada. Abi yalnız gece oldu ha. Gece değişik bir zombiler gelecek herhalde.
Hey, this blackout has really put us in a tight spot.
Ne? Bu elektrik kesintisi bizi zor durumda bıraktı.
We're defenseless here. Plus the safe zones and some of my traps are down too.
Burada savunmasız güvenli bölge bazı tuzaklar da işe yaramaz hale geldi mi?
We need to get that power up and running ASAP.
Yapma, yapma. Yakarsın bizi, yapma. Şuna mı bakacağız? O ne çıktı? Oha, bu kim lan?
Fuck, what is this?
Oğlum ben bu adamı öldürebilir miyim ki? Şş, gel buraya gel. AFSZ'de şunu al, gaz borusu. Hayır, arama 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 arama. Aa, tüp. Buna vursana bir, vursana bir şu tüpe. Hayır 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 hayır. Allah belanı vermesin. Kaçamadım ya. Haydi. Bir tane daha zombi var yakında. Bacım yat yere, ağzını kırdırtma bana. Selamünaleyküm abi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bu tüpü alıp bunun üstüne fırlatsam. Şş, o tüpe bir tane vursana lan. Bak burada da bir tane gaz borusu aldık da. Ya dayı sen ne laftan anlamaz adammışsın ya. Canım 90 gene iyiymiş lan canım. Bunu neyle kullanacağım ben? Etraf karanlık anasını satayım ya. Oğlum ben hiçbir şey göremiyorum. Zaten buradaymış ananı avradını.
All right, I've got the substation reset. But if the grid shorted once, you know it could happen again, right?
Tamam, açtık açmasına da ben şunları bir alabilir miyim?
You leave the electrical engineering to me, okay? Just get your ass to a safe zone. You're gonna have to spend the night there.
Şu ne? Tam su borusu üretmeyi öğrenmişiz. Çok güzel. Aç abi, ne bulduk? Hava kararmadan önce güvenli bir yere mi sığın? Nereye sığınacağım oğlum? Ya bu niye? O ne? Çanta dolu. Bu ne ki ya? Ben güvenli evi nereden bulacağım ya? As, bu ne oğlum? Böyle çok aydınlık olmuş ya. Selamünaleyküm abilerim. Ben sessiz sakince bir yere gitmeye çalışıyorum. Ablam anlıyorum ben seni ama inan elimde değil ya. Kapanış saati geldi, hadi. Sabah ısırırsın beni. Selamun aleyküm abla ama yetişemedik sana ablam. Oh yeah, bunlar çok kalabalık. Kaymadı lan, kayar diye beklemiştim. Aa, burası güvenli yer değil mi? Aa, bura bizim zaten yerimiz. Tamam, güvenli bölgeye geldik. Aç şunu bir uyuyalım bakalım.
Oh, shit.
O ne lan? O neydi?
The fuck is that? Hey, Doc. This is Kyle Crane.
Değişik bir şey. Ben Crane, senin için ne yapabilirim?
I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters.
Üstü kocaman yeşil kabarcıklarla kaplı acayip garip bir zombi gördüm.
It hauled ass as soon as it spotted me.
Beni görür görmez kaçtı gitti.
You know anything about it?
Onunla ilgili bir şey biliyor musun? Korkarım yeterince bilgim yok. Ama başka bir tane daha görecek olursam bana haber ver, olur mu? Ya ne yapacaksın? Haber versem ne yapacaksın ya? Üf. Şema 230 ne lan?
Crane, you awake?
Yok anasını satayım, yatıyorum. Depomuz çok fazla şey oldu ya. Şu masa ayağını da depoya at. Gaz borusunun birini depoya at. Birini de depoya at. Kaplama bunu da at depoya. 10 tane çatapatımız dursun, tamam. Maymuncuklu ilk yardımımız dursun. Çok da önemli değil. Kötü bir şey oldu.
Okay, give me a sec.
Konuşmamız lazım. Ne oldu lan? Giriş bölümü tamamladım ve işbirliği modu açıldı. Ha tamam, bunu geç. Ya çık çık. Çok oyuncunun modunu açtık. Bak herkes geliyorsa yok olmaz o. Tamam, yerel ağ olsun, kimse girmesin. Şimdi ablalarım beni bir salar mısınız bacım, kardeşim? Bu sesler ne lan? Bu ne oğlum? O nasıl bir zombiydi? <laughs> Gidelim bakalım. Araba yanıyor. Ufak da biz de yandık ama bir şey olmaz. Selam bacım. Yorulduk ya. Spike ne diyormuş? Bir Spike'la konuşalım bakalım. Evet.
Crane, first of all, you did great out there.
Öncelikle Dora harikaydım. Teşekkür ederim Spike.
From now on, if you need something, come see me.
Şu andan itibaren bir şeye ihtiyacın oldu mu bana gel.
And to start with, here's a UV flashlight and a remote control.
Hatta ilk olarak. Bu UAV feneri ve uzaktan kumandayı al.
You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote.
Bir ecelle karşılaştığında yüzüne UAV ışık tut veya onun bir tuzağa çekip uzaktan kumandayla tetikle, tamam mı?
Got it?
Got it.
Perfect.
Ecel kim lan? Süper. Kötü haberse bütün emeklerine rağmen Brecken görevi başarısız oldu.
Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed.
Oh, shit, is he okay?
O iyi mi?
He's alive, but you need to get back to the tower.
Yaşıyor ama senin kuleye dönmen lazım. Jade bütün oyuncuları çağırdı.
Jade called all the scouts in, and that means you.
Buna sen de dahilsin. Afet zede aşamasında yükselme. Tamam. Bölümlük bu kadar yeter arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.